Çilingir Merkezi'nden Tolga Usta ben, merhabalar. Bugün Esenyurt'tayız. Çelik kapı tamiri yapılacak. Çelik kapı tamirimizdeki sıkıntı inanılmaz şekilde düşmüş yeni bir kapı. E, bu durumda ne yapıyoruz? Hemen yetkilileri aramamız lazım ki bu işten anlayanları. Ciddi bir sallantılı bir şey olduğunda zaten normalinde açılmıyor. O zaman hiç açılmaz. Şimdi biz işlemlere başlıyoruz. İşlemlerden sonra görüşmek üzere.
Tolga Ustam, ben bir şey soracağım. Aynı zamanda kilitlenmede de problem yaşıyor değil mi? Böyle olduğu zaman kapı.
Tabii kapı düştüğü için ne yazık ki kilit karşılıkları da bir o kadar düşmüş olduğu için denk gelmiyor. Bu bizim için büyük bir risk. Neden? Kapı kilitlendiğinde herhangi bir ciddi sallantıda içeride kilitler de kaldığı için hiç kimsenin gücü yetip kapıyı açamazlar. O yüzden Ümit Usta'nın şifresini yapmak zorundayız. Tek el, iki parmakla bu kapıyı hem kilitleyip hem açmamız lazım. Şu an mesela ne kilitleyebiliyoruz ne açabiliyoruz. İşlemlere başlayalım. İşlemlerimizi bitirdik. Testimizi yapalım Ümit Usta ile beraber. Kapımızı açıyoruz. Rahat bir şekilde çekip kapatıyoruz. Ümit Usta'nın şifresi tek el iki parmak.
Tek el iki parmak.
Kapımızı tek elde iki parmakla açıp testten geçtik şu an. Ümit Usta'nın testi bu. Burada nasıl bir sorun vardı Ümit Usta? Görelim. Menteşe ile kapının arasındaki çelik rondele dediğimiz yere pul koyulmuş. üç ay önce yapılmış bu işlem. Yazık günah. Ee, çelik rondeli kullanmamız gerekir. Çelik rondeli bir sene, iki sene değil, dört beş sene boyunca herhangi bir sıkıntısız sizin işleminizi görür. Ama bu pullar herhangi bir işlemde işe yaramaz. üç ay bile sürmemiş. E, müşterimiz ikinci kez parayı veriyor. Siz de pişmanlık yaşamayın. E, bu tarz işlemleriniz olursa Ümit Usta, Tolga Usta, Barış Usta aşağıdaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi huzurlu, güvenli günler diler.